Bobby! Bobby neredesin?
Çıkarın bizi buradan.
Tamam dur Bobby, sakin ol, çıkacağız buradan, tamam. Yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Biliyorsunuz ki önceki bölümde ekranda görüyorsunuz bu garip yaşlı adam bizi kelepçeleyip kaçırdı, hapse attı bizi. Yani şu anda neredeyiz tam olarak bilmiyoruz ama geçen bölüm geldiğimizde otelin büyük ihtimalle bodrum katındayız şu anda. Çünkü öyle bir yere getirdi bizi. Ve burada hiçbir şekilde blok kıramıyoruz. Envanterimizdeki her şeyi de aldı. Bobby çok sinirlendi, sabahtan beri bağırıyor.
Çıkarın bizi buradan.
Bobby dur bak, sakin ol, tamam mı? Aa dur lan, böcekler gitti. Burada da sabahtan beri bakın belki altı saattir buradayız ve burada bir sürü böcek var dostlarım. Sadece bir sürü böcek var. Böcekler böyle girip girip buraya çıkıyor. Ben hiçbir şey anlamadım yani. Hiçbir şey anlamadım. Bak envanterinde bir şey var mı? Benim envanterimdeki her şeyi almış.
Yok Boralo her şeyimi almış.
Babanın da envanterinde hiçbir şey yok. Nasıl çıkacağız oğlum buradan? Blok da kırılmıyor. Orada böyle ya, hücrede işe yarayan bir şey var mı Bobby?
Yok Boralo her şeyimi almış.
Tamam dur sakin ol, tamam bekle dur sakin ol. Çıkacağız merak etme, tamam Bobby, buradan çıkacağız yani, bir yolunu bulacağız, illaki bulacağız dostlarım. Ben gerekirse Katerina'ya falan ulaşmaya çalışacağım. Bir şey geldi bak, geldi bak, geldi tipine. Tüh senin tipine ben. Bak dostlarım, bir de benim elimde benim kılıcım var, gördünüz mü? Oğlum benim kılıcımı bırak. Bak sana söylüyorum, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan bak kılıcımı kullanıyor dostlarım, kılıcımı kullanıyor. Kılıcımın özel güçlerini kullanıyor, çıldıracağım şimdi. Bırak o kılıcı, bırak.
Çıkarın bizi buradan.
Ha Bobby de bağırıyor. Oğlum sen bıraktan anlamıyor musun? Çıkart bizi buradan, tamam çıkart bizi bak, bizi buradan çıkartmazsan ben de senin karını bırakmam. Bunun bir tane tavşanlı kadın diye bir karısı var dostlarım, ekranda görüyorsunuz. O kadın bizim şu anda köydeki hapishanede. Ve bu adam da bizi geldi hapishaneye attı yani. Ha kırabiliyorum. Oğlum gülme, ne gülüyorsun lan, ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? Dur burayı kırıyorum dostlarım, kıracağım. Vallahi kırılıyor. Bak bak nasıl gülüyor, duyuyor musunuz? Bak bak nasıl gülüyor bak. Ben sana bak ben sana bir söz söylemiştim, hatırlıyor musun yine sekiz saat önce? Son gülen iyi güler dostum benim. Yaşça benden büyüksün, tipinden belli, bak kırıyorum şu anda burayı, haberin olsun. Vallahi kırıyorum ha. Kırılıyor kırılıyor, dur kırılıyor. Kırılıyor kırılıyor kırılıyor. Kahretsin. Oğlum ne gülüyorsun lan, çok mu komik? Ne gülüyorsun, çok mu komik? Ne gülüyorsun? Çok mu komik? Ne gülüyorsun? Bak hala gülüyor bak. Aa, delireceğim şimdi. Vallahi delireceğim. Gel gel buraya gel. Gitme bekle dur. Gitme gel buraya gel. Buraya gel. Ya gidiyor. Hayır kılıcımı da almış. O kılıcı geri almam lazım. O kılıç çok özel bir kılıç dostlarım ve şu anda bu adamda. Çıldıracağım. Buradan bir çıkmanın yolu bulmam lazım. Hiçbir şey yok ki dostlarım. Yani bir şeyi kıramıyorum. Bu kütü kitap kütüphanelerin içinde de bir şey yok. Bakmıştım zaten. Hiçbir şekilde buradan çıkamıyorum yani. Kafayı yiyeceğim. Çıkamıyorum. Yok mümkün değil buradan çıkmamız şu anda bizim. Nasıl olacak bilmiyorum. Bobby bak mantıklı davranmamız lazım, tamam mı? Sakin ol. Bu adamı bir şekilde ikna etmemiz... Oğlum el hareketi yapma. Şu anda bir işe yaramaz el hareketi yapman. Şimşek çarptırıyor şu an Bobby dostlarım da, şimşeği yukarı çarptırıyor yani. Bobby buraya gelir misin bir? Bobby.
Senin orada garip elektronik bir kablo var mı?
Kablo evet var bu. Var Bobby, burada bir kablo var, evet elektrikli kablo var.
O kabloyu parçalamayı dene. Özel güçlerini kullan.
Bir dakika, dövüş gücümü kullanamıyorum ki, bunu da denemiştim. Yani bakın taşlara vuramıyorum, kıramıyorum da. Bir dakika özel gücümü bir deneyeyim, ittirme gücümü. Yok Bobby olmuyor. Ah! Aha ses çıktı, bir dakika dur. Demir sesi gibi bir şey çıktı Bobby, kırılıyor galiba, dur lan. Kablo kırılacak galiba. Bunun kırabileceğimi hiç düşünmemiştim. Bir daha deneyeceğim. Deniyorum.
Bobby her vurduğumda demir sesi çıkıyor. Büyük ihtimal kırılacak bu, sana söyleyeyim. Bak normalde çünkü buraya falan vurduğum zaman ses çıkmıyor. Katerina ile sabahladık. Hiç uyumadan bir gece geçirmeye çalıştık ve bunu yaparken birbirinden eğlenceli challenge ve meydan okumalar yaptık. Bu efsane videoyu şu an çıkan kartlara tıklayarak izleyebilirsin. BoraloYOK'ya abone ol ve sürprizleri kaçırma. Bir daha buraya deneyeyim bakayım bir. Bak duyuyor musunuz demir sesleri bak. Her yumruk attığımda demir sesleri çıkıyor bak. Her yumruğu vurduğumda. Dur kırıyorum abi, bekle. Benim böyle bir dövüş gücüm var dostlarım. Benim bunu kullanmam gerekiyor şu anda. Belki kırabilirim, bir dakika deniyorum. Dur bobby. Bayağı vuracağım şu an. Demir seslerini duyuyorsunuz. Belki de bu kabloyu şimdi kıracağım. Bobby ben buna vuruyorum ama demir sesi gelmesine rağmen kırılmıyor. Bu kabloyu kırmamız bizim tam olarak ne işimize yarayacak? Ben onu anlayamadım. Lan kırıldı. Bobby ne yaptın? Allah dur bobby. Bobby su basıyor, dur su bastı su bastı su bastı su bastı. Vallahi su bastı. Dur orada bir şey var lan. Bir dakika, orada ne gördüm ben? Buradan çıkışlar çıktım. Bobby çıktım. Oğlum nereden biliyordun lan bunu?
Aç hemen, beni de kurtar.
Neyse tamam dur. Dur. Açtım abi, çık çık dışarı çık hemen, dışarı çık dışarı çık.
Oh, sonunda kurtulduk. Onu elime geçirirsem çok kötü olacak.
Tamam ben de, ben de o adama çok kızgınım, tamam mı? Sakin olalım. Önce bir mantıklı hareket etmemiz gerekiyor. Sakin olmazsak buradan çıkamayız Bobby. Tamam çıkmayı başardık. Gel dikkatli bir şekilde gel benimle Bobby, gel benimle. Dikkatli bir şekilde gel benimle. Her yerden o böcekler, örümcekler, sinekler neyse artık çıkabilir dostlarım, böyle vız vız uçan. Zaten ne başımıza geldiyse o sineklerden geldi. Gel Bobby gel, bu taraftan gidelim bir. O heriften o kılıcımı almam gerekiyor. Bu hücrelerde bir şey var mı? Birileri var mı? Yok. Galiba bu garip hapishanede tek biz varız dostlarım. Başka kimse yok yani. Abi burada da hücreler var. Adam her yere hücre yapmış. Artık nasıl bir otelse burası. Burada bile hücreler var. E, kimse de yok ama.
Yerdeki kılıcı al.
Dur bekle, aldım yerdeki kılıcı, tamam. Yerde. Sen de yerdeki kazmayı al Bobby. Aa biri var Bobby, biri var. Demek ki sadece tek tutsak biz değilmişiz.
Kurtaralım boralo. Onlar da buradan gitsin.
Ne kurtarması oğlum, ne kurtarması? Tanım... Aha burada da birisi var. Tanımıyoruz etmiyoruz Bobby, ne kurtarması oğlum? Tanımadığımız etmediğimiz kişileri niye kurtaralım? İki kişi var dostlarım şu anda gördüğümüzde. Ya başımıza bela olurlarsa?
Bir şey olmaz boralo. İnsanlık ölmedi.
Ya ins- insanlık ölmediğiyle ne alakası var Bobby? İnsanlık ölmediğiyle ne alakası var? Dur yaklaşma. Yaklaşma, kötü olur. Bak gidiyor gidiyor, dur gidiyor. Dünden razıymış dostlarım zaten dışarı çıkmaya da. Kral bir teşekkür etseydim be. Çıka... Aa, ne oldu? Çıkamıyor mu oradan? Dur bakayım. Oradan çıkılmıyor herhalde. Nasıl çıkacağız oğlum biz buradan ya? Bilmiyoruz mu gençler nasıl çıkılacağını buradan? Bilmiyor musunuz? Aha dur, bu biliyor. Bobby gel bu. Aha vallahi çıkışı biliyor bu. Nasıl çıkıyoruz hocam buradan? Sandık. Lan ne oldu? Oğlum tez niye bu kadar heyecanlısınız siz? Neden bu kadar heyecanlısınız? Al gördün mü Bobby, bak iyilik yaptın, iyilik buldun.
Of boralo ya, pardon.
Ya Bobby bir sus ya. Dur bu sandıkta ne var? O bir kazma var bu sandıkta, dur kazma. Kazma ne işe yarayacak şimdi? Buradan bir çıkabilir miyim? Oğlum çıkılmıyor buradan. Kırılmıyor da. Dur bekle. Heh, tamam çıktım, gel buradan. Gelin buradan, gelin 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 gelin. Şimdi kazmayla buraları kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Peki belki bu diğer hücrelerde bir şey buluruz. Burada ne var mesela? Biftek var. Belki bunlardan bir şey bulabiliriz Bobby.
Bakalım buralara boralo.
Dur bekle bakıyorum. Burası açılıyor mu? Bak burası açılmıyor. Bu burası kilitli. Senin hücrende ne var lan? Sen, seni buradan çıkartmıştık. Sende de biftek var. Hiçbir şey yok ki. Buraya bak. Burada ne var? Burada da biftek var. Her, her galiba her sandıkta aynı şey var dostlarım. Bir farklılık yok yani. Burada. Burada da aynı şey var. Peki burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Oğlum hepsinde de aynı şey var. Çıldıracağım ya. Hepsinde aynı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Dur. Dur ne yapıyorsun? Ne oldu?
Aha dur bir şey yazdı. Kazmayı bana ver yazdı. Bobby vereyim mi? Sana da sormayacağım artık. Sen çünkü bu çok güveniyorsun insanlara. Tamam al lan al al verdim tamam. Ne yapacaksın? Söyle bakayım ne yapacaksın o kazmayla? Dur lan herhalde biliyor Bobby, dur gidelim. Şşş, ne yapıyorsun? Aha çıktı Bobby, gel tamam. Bir şey, biri var mı orada? Bobby kaç, T N T'ye bastı. Bobby kaç, T N T'ye bastı. Kaç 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 kaç. Oo! Bobby kaç. Kaç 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 kaç. İyi misin?
İyiyim iyiyim Boralo.
Oğlum ne oldu lan öyle, bak o ihtiyarı var ya, bir, onu bir göreyim var ya, onun işini bitireceğim. Hem kılıcımı çaldı hem de bakın nasıl bir tuzak hazırlamış buraya. Yuh, bu da gitti. Kaldık baş başa baba, en azından özgürüz. Gel oğlum çıkalım şuradan artık, yeter. En azından özgür kaldık yani, kimse yok. Bloğun varsa bu direktman blok koy, bak ben merdiven hazırlıyorum direkt. Gel. Tam bu oteldeyiz işte, bakın geçen bölüm geldiğimiz oteldeyiz şu anda. Ne yapalım Bobby?
Büyük ihtimalle karısını kurtarmak için bizim köye gidecek. Hadi köye gidelim.
Çok mantıklı. Bobby doğru söylüyor dostlarım. Bu adam büyük ihtimalle karısını kurtarmak için bizim köye gidecek. Yani burada tuzak hazırlamışsa ve ortalıkta gözükmüyorsa büyük ihtimalle bizim köye gitmiştir diye tahmin ediyorum. O yüzden bizim de hiç vakit kaybetmeden köye dönmemiz gerekiyor. Ki o adamı yakalayalım ve köye zarar vermeden, köydekilere zarar vermeden işini bitirelim. Yürü Bobby, yürü yürü, koş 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 koş, yürü köye köye, yürü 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 yürü. Bobby ne taraftan gideceğiz? Köyde bayağı uzak ha.
Adamı mı arasak?
Oğlum şu anda köyü düşünmemiz lazım. Adamı boş ver. Adam zaten köye gelir bizi öldürmeye. Hapisten kaçtık. Adamı şu anda arayamayız orada. Vaktimiz yok yani, akşam oluyor. Yağmur da yağıyor garip garip. O yüzden en mantıklısı yürümek. Boş ver, hiç uğraşmayalım. Bence uğraşmayalım dostlarım yani. Bobby garip garip intikam almak istiyor da. Önce bir köy... Orada Bobby kaç. Füze atıyor Bobby, kaç. Bobby kaç, bende silah yok oğlum. Kaç kaç kaç. Allah kahretsin, herif harbiden buradaymış. Bobby yukarı çıkıyor. Bobby yukarı çıkıyor. Bobby'nin tabi özel güçleri var. Benim de özel güçlerim var da şu anda adama yaklaşmam lazım. Bobby buradan gel. Bobby buradan gel. Allah bana sıkıyor. Bu adamın bana bir garezi var zaten dostlarım. En başından belli yani. Bobby'ye hiç sıkmıyor. Bobby ona şimşek çarptırıyor. Sürekli bana saldırıyor. Ben anlamadım ben bu adama ne yaptım. Bobby ayrılmayalım bak, ayrılırsak daha kötü olur. Neredesin? Ulan Bobby, ulan Bobby, kendi kafana göre işler yapıyorsun ya. Nerede bu herif? Bu arkadan mı saldırsam acaba? Bobby! Buraya gel Bobby, kaç! Bobby ölecek dostlarım. Adamın silahları çok güçlü. Adamın silahları çok güçlü. O kadar çok güçlü ki. Bobby buraya gel, buraya, arkandayım, yanıma gel, yanıma gel. Kaçalım, yürü. Bak görüyor musun beni? Sağa bak. Bobby sağa bak. Buradayım. Geliyor mu? Bobby geliyor, koş. Koş, bırak bunu, bizi köye kadar takip etsin. Şu an bende silah yok.
Bırak şunun işini bitireyim.
Oğlum ne bırak da şunun işini bitireyim. Boş ver diyorum sana oğlum, yürü diyorum. Yürü diyorum, yürü köye gidelim. Her şeyimi aldı zaten herif. Yürü. Hatta gel baba şu mağaraya girelim ya da yürüme lan, bekle. Tamam gelsin bakayım, geliyor mu? Gel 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 gel, adamı tuzağa düşüreceğiz oğlum, gel. Adamı tuzağa düşüreceğiz baba, geliyor mu? Gelmiyor ki. Bobby saklan, gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel, saklan. Bak eğer buradan geçerse ne yapıyoruz biliyor musun? Arkasından direkt saldırıyoruz. Ben yakından yaklaşıyorum, yavaşça yanına yaklaşıp ona saldırmaya başladığım anda sen de şimşek çarptırıyorsun. Adamın bir aklını alalım. Ama geliyor mu gelmiyor mu göremem, görmemiz lazım. Bobby geliyor, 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 ki saklan, geliyor. Dur gitsin, biraz gitsin, bekle, dur gitsin. Bekle. Şimdi gel, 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 gel.
Nerede? Olmadı. Aa, orada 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 abi, tamam orada gel. İzimizi kaybettirdik, tamam gel. O kılıcımı geri alacağım. Ne pahasına olursa olsun o kılıcımı geri alacağım. Allah senin belanı vermesin baba. Gel şuraya. Dur bakayım nerede? Orada. Tamam. Sakın gözükme, ağacın arkasında kal. Etrafta şu an bizi arıyor dostlarım. Böyle bön bön arıyor. Bunak zaten bu. Bunak olduğu için bununla savaşmak kolay. Silahları olmasın. Bunu indiririz de. Bak ben gidiyorum, sen geride kal, tamam mı? Ben gidiyorum. Hadi bekle. Arkadan şimşek falan çarptır. Gel lan buraya. O kılıcımı geri vereceksin oğlum bana. O kılıcım o kadar değerli ki senin beş yüz katın falan daha değerli. Gel lan buraya. Gel gel. Gel. Sen... Aa! Aa! Dur tamam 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 dur dur dur. Yok yaklaşamıyorum. Mümkün değil, yaklaşamıyorum. Geliyor. Bu silahları bırakması lazım. Mermisi de sınırsız falan herhalde. Girdim. Girdim. Tamam yakaladım. Tuttum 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 tuttum. Tuttum. Oğlum buraya gel. Bobby, Bobby şimşek, Bobby şimşek. Aa! Aa! Öleceğim, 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 hayır öleceğim, öleceğim, öleceğim. Benim kılıcımı aldı eline, görüyor musunuz? Benim kılıcımı aldı dostlarım, görüyor musunuz? O kılıcı ondan geri almam lazım da nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir dakika, şimşekler duruldu diyecektim, tekrar başladılar. Bu adama karşı koyamam dostlarım. Şu an elimde hiçbir şeyim yok yani. Karşı koyamam. Bobby de karşı koyamıyor. Yani şimşek falan çarptırıyor ama. Allah Bobby, Bobby kaç, Bobby kaç. Şu kılıç fena ya, yok eder seni. Bobby kaç. Kaç. Dur bir dur bir konuşalım bir dur ya. Oğlum bir dur bak bak bir dur. Hayır. Hayır. Blokladım. Blokladım, gel lan buraya. Hayır. What?
Ah! Dur yapma. Bitirdin beni. Yapma artık.
Bak zaten aşırı garip birisin. Ne dediğini ne yaptığını da anlamıyorum. Ama bana o kocan mıdır nedir? Nereye götürebileceğini Boralara söyleyeceksin, anladın mı? Bizimle iletişim de kuramıyorsun zaten. Ama bir şekilde yapacaksın bunu. Yoksa çok kötü olacak. Ha, garip garip gülüyorsun bir de. Ya Koko konuşturamıyoruz şunu ya.
Biz çok denedik Katerina. Ağzını bıçak açmıyor, sadece gülüyor. Bizim BoraLo'yu ve Bobby'yi bulmamız lazım.
Aynen öyle Katerina. Şimdi ben sordum soruşturdum. Bu adamı ve bu kadını tanıyan yokmuş yani. Yokmuş çevrede.
Vallahi kuzum, bence burada vakit kaybediyoruz kuzum benim. Bu kadına güven olmaz kuzum. Gidelim de Araştıralım kuzum benim. Ortalıkta gezinelim kuzum benim.
Ama bak o da mantıklı değil Cevdet abi. Çünkü ya buraya gelirlerse, geri dönerlerse ve hiçbirimizi bulamazlarsa, bu kadın kaçırırlarsa o zaman ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayız.
Bence gruplara ayrılalım Katerina. Ee, ben de Koko gidip etrafı kolaçan edelim, arayalım. Siz de burada kalın, bu kadının başında durun iyi.
Tamam, mantıklı. Mantıklı Zok abi, ikiye ayrılalım. Ya gülüp durma orada artık, yeter ya. Tam o zaman siz çıkın. E, dolaşın, bir şey olursa da hemen haber verin, tamam mı? Biz burada bekliyoruz.
Tamam Katerina, merak etme, biz hallederiz. Yürü abi gidelim.
Of ya, nerede bu Boralo ile Bobby ya, nerede ya? Heh, onları bulmam lazım ama. Heh, Zoko Koko nereye gidiyorsunuz?
Biz dışarıya bakacağız Buğra, tamam mı? Köy sana emanet. Buradan sakın dışarıya çıkma. İçeriye girmeye çalışanlara da izin verme. Dükkanlar kapalı şu anda, tamam mı?
Ben de geleyim mi? Ben de geleyim Zoko abi. Ben de geleyim. Boralo ve Bobby'yi bulmak benim boynumun borcudur.
Sen burada dur yeter bize. Ne yapıyorsun Koko? Manyak manyak hareketler yapma.
Abi açma gelme yapıyorum, ne yapayım ya? Bayağıdır oturuyordum.
Yürü Koko yürü, boş konuşma. Hadi Burak görüşürüz.
Tamam, dikkat edin. Bu köyü ben koruyacağım. Bu köyün tek polisi benim. Ben.
Abi orada. Abi orada bir şey mi var? Ben yanlış mı görüyorum?
Hi, lan.
Ne gördünüz, ne oluyor? Ha, o kim? Sıkın. Sıkın, yabancı bu.
Elinde Bora'nın kılıcı var abi, dikkat et.
Ha, ha, kim bu?
Bilmiyorum ben istemiyorum sakın. Ne oluyor?
Bu öleceğim. Ne oluyor?
Amanin. Ne oluyor kuzum benim? O adam yine geldi kuzum. Ben senin şimdi işini bitirmez miyim lan kuzum benim? Benim adım Cevdet oğlum. Benden kaçamazsın kuzum. Koko, Buğra hepsi bayılmış. Ne yapacağız kuzularım ben? Ne yapacağız? Tabii ki de Cevdet abinize güveneceğiz lan. Benim dükkanı da patlatıyor. Hıyara bak kuzum benim. Elinde garip bir silah var kuzum. Bu silah çok garip yani kuzum benim. O Borallo'nun silahı değil mi? Ben karıştırıyor muyum kuzum? Anlamadım ki kuzum benim. Ben ona gününü göstereceğim. Benim adım da Cevdetse dükkanımın intikamını alacağım kuzum benim. Orada kuzum benim. Ne oluyor la? Aa, Kevin geldi kuzum. Kevin'le savaşıyor. Ben bekleyeceğim. Onu en beklemediği anında bu zincirlerle zincirleyeceğim kuzum benim. Cevdet'ten kimse kaçamaz kuzum. Ne oluyor? Kevin kaçıyor. Hadi Kevin indir şunu be kuzum benim. Hadi be Kevin kuzum. İndir şunu ben sana. Ne yapıyor o kuzum benim? Abo. Kevin'den tık yok kuzum. Kaç kuzum benim. Ben ona şimdi göstereceğim kuzum. Hiç beklemediği bir anda kafasına indireceğim kuzum benim. Bekleyin kuzuları. Lan kuzum benim. Kuzum benim. Ne oldu lan kuzum ha?
Yakaladım seni kuzum benim. Ne yapıyorsun? Köyümü patlatıyorsun kuzum. Kevin nerede? Gel bakalım sen benden kuzum benim. Pulaski mi senin adın kuzum benim? Benim adım da Cevdet. Ne yaptın la kuzum Kevin'a? Kevin nerede kuzum benim? Kevin'i parçaladın mı kuzum? Ben seni bir karakola... Neye gülüyorsun kuzum? Ne komik ne var kuzum benim? Neye gülüyorsun kuzum? Ben şimdi sana gününü göstereceğim kuzum benim. Yürü kuzum yürü. Yürü bakalım kuzum benim yürü. Senin bir içinden geçeyim de sen benim kim olduğumu öğren bakayım kuzum benim. Sen Cevdet'in efsane halini bilmiyorsun kuzum. Dua et oraya dönüşmüyorum. Yoksa seni paramparça etmiştim o şapkanı. Almıştım da bir yerlere monte etmiştim kuzum. Yürü bakalım içeri yürü. Katalina kuzum benim. Getirdim getirdim kuzum. Katalina kuzum benim. Bak yakaladım. Suçluyu yakaladım kuzum benim. Bak burada kuzum. Katalina görüyor musun kuzum benim? Suçluyu yakaladım, al bak burada.
Getirdi mi Cevdet abi?
Getirdim kuzum. Kendisini kıskıvrak yakaladım kuzum benim. Köye birazcık hasar verdi ama onu yakalamayı başardım kuzum benim. Ne yapayım kuzum?
Direkt öldürelim demeyi çok isterdim şu an abi ama Bora'nın yerini öğrenmemiz lazım. Bak, Bobby ile Bora'yı nereye götürdün? Bunu cevaplaman gerekiyor. Yoksa seni de karını da hayatta buradan çıkartmam, çok ciddiyim.
Anladın mı lan? Neye gülüyorsun oğlum? Bir de böyle boş boş gülüyor Katalina kuzum benim. Ben hiçbir şey anlamadım kuzum. Alnının ortasından yok edeceğim adamı ya. Bak bir de bu gülüyor. Neye gülüyorsunuz kuzum? Ne komik bir şey mi var kuzum benim? Kuzum. Bunun konuşacağı yok Katalina benim. Ben en iyisi gideyim de şu kokolara zokolara bakayım kuzum. Sen de bunları indir kuzum benim, tamam mı?
İyi tamam, ben buradayım Cevdet abi, sen bak onlara.
Ben gideyim de kokolara bakayım kuzum benim. Koko yettim kuzum.
Son duanı et. Niye gülüyorsun yine o şekilde ya? No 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 ne oluyor ya, nasıl kırdın? Ya aa, ya dur. Dur vuramıyorum, çekil.
Ulan baba inşallah buraya gelmiştir bak, eğer buraya gelmediyse boşuna bu kadar yol geldik. Vallahi boşuna bu kadar yol geldik dostlarım. Daha demin biliyorsunuz ki adam bizi bayılttı, bir şey oldu. Zor kendimize geldik, hemen kalktık köye geldik. Köyde kimse yok mu lan? Bloğun var mı babi?
Yok Boralo.
Yok mu? Tamam. Atla şuraya gel. Gel şuraya gel hemen, gel gel gel. Gel al şunları babi. Al şunları yukarı, hadi yukarı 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 yukarı. Köyde kimseyi göremiyorum. Oğlum köy patlamış bobby, köy patlamış. Adam köye gelmiş büyük ihtimalle. Şuraya baksana dostlarım, köy patlamış. Bir dakika bir dakika bir dakika, sakin olmam lazım. Direkt özel güç sırasına giriyorum bobby. Hadi gel hadi hadi hadi.
Geliyorum geliyorum.
Tamam gel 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 koş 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 koş. Şimdi ona göstereceğim dostlarım. Büyük ihtimalle şu an köyde ve benim arkadaşlarıma, karıma, herkese zarar vermiş olabilir. Onu direkt durdurmam gerekiyor ama önce şu özel güç sıvısına girmem lazım. Direkt atlayayım değil mi bobby?
Aynen boralo atla.
Tamam atlıyorum. Atladım. Tamam. Ekranımın kenarları kırmızı oluyor. Ben şimdi onu göstereceğim. Ben şimdi onu göstereceğim.
Bobby burada, oh dans dans çok güzel bir dans. Osuruklar sizi dansı. Sen de dans et ihtiyar, hadi durma.
Selamun aleyküm. Ne haber lan he? Kaç Bobby kaç. Oğlum şimdi seni bitirdim. Elimden kurtulamayacaksınız. Oo sertsin he. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Önce sen mi? Yoksa sen mi? Bence sen de başlamalıyım. Ne oldu, titriyorsun ha? O kılıcı ver lan o. O kılıcı vereceksin lan bana. Vereceksin o kılıcı. O kılıcı bir alayım önce. Sıra sende. Sıra sende, haberin olsun. İşte bu kadar lan, bırak. Bıraksana. Oğlum bıraktan ne anlıyorsun? Ne oldu? Aa sen adamsın Bobby. Kral. Bunun da işi bitti Bobby. Hallettik. Özel güç sıvısı çok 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 manyak bir şey.
Her zaman yanındayım boralo.
Adamsın. Hadi gel köye girelim. Herkes toplamamız lazım Bobby. Herkes çok kötü durumda. Hadi. Gel benimle. Herkese dedim arkadaşlar, bir şey yok. Tedavi herkes oldu Katerina. Kimsede bir sıkıntı yok değil mi?
Evet evet hiç sorun yok.
Zok abi iyi misin?
İyiyim bu arada. Koko'yla bir gözümüz karardı ama şu anda iyiyiz.
İyiyiz iyiyiz patron. Onlardan kurtulduk ya. Vallahi çok iyi yani, anlattığına göre Onları e, yok etmişsin yani, sana helal olsun patron, çok iyisin.
Teşekkür ederiz Boralo.
Bir şey değil Kevin'cim, bir şey değil. O zaman herkes ise sıkıntı yok, tamam. Bugün yoğun bir gündü ve köy bayağı bir hasar aldı dostlarım. Gerçekten çok büyük hasarlar aldık. Hani köyün her tarafı patladı, artık buna yarın bakarız. Bugün gerçekten çok yoğun bir gündü. Benim de hala özel güç sıvım duruyor. Diyeceğim bir şey var mı baba arkadaşlarımıza?
Bu gece herkes dikkatli olsun, evleri zarar görenler, evleri zarar görmeyenlerin evinde yatsın.
Evet, bu gece dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Yani evleri zarar görenler zarar görmeyen evlerde yatsınlar, tamam mı? Çünkü bunlar her an bir şey yapabilirler, gelebilirler. İkisini yok ettim ama belki Teddy gelir dostlarım. Çünkü bu görevleri bana Teddy vermişti. Efsane avcısı ol demişti bana ve bu görevleri bana Teddy verdi. Bu adamları ben Teddy yüzünden yakaladım. Yani o yüzden de tehlike hala geçmiş değil.
Merak etme bu arada benim uykum yok zaten. Ben bir kahve yaparım, bu gece nöbet tutarım iyi.
Patron bu arada Buğra nerede?
Buğra, Buğra'yı ilk, teda ilk galiba Buğra'yı tedavi ettik değil mi Katerina?
Evet, ilk oydu sıradaki.
Herhalde gitti karakola, bilmiyorum ki. Bir, sen gördün mü Bobby?
Ben de görmedim.
Bobby de görmemiş. Bir bakayım, bekleyin ben bir Buğra'ya. Geliyorum, bekleyin. Buğra, karakolda mısın? Belki de karakola girmişti. İlk galiba Buğra'yı tedavi etmiştik, evet. Sonra nereye gitti bilmiyorum dostlarım. Buğra! Yani ya pizza yemeye gitmiştir ya da uyumaya falan gitmiştir. Buğra! Buğra neredesin? Evinde mi acaba? Buğra! Yo, evinde de değil, ışıkları da yanmıyor. Buğra! Nereye gitti lan bu Buğra? Buğra! Nereye gittin? Ya Buğra vallahi yoruldum. Neredesin bak, bu gece rahat bir şekilde uyku uyumak. Buğra! Buğra ne oluyor?
Boralo bu geldi yine. Sıkayım da bundan kurtulalım ha.
Senin ne işin var lan burada Teddy? Ne işin var senin burada?
Anlaşmayı bozdun Boralo. O iki tane efsaneyi öldürmeyecektin. Onları yok etmeyecektin. Niye onları yok ettin ha?
Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun ha? Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun Teddy? Benim köyüm paramparça oldu. O garip yaşlı adam bizi hapishaneye tıktı. Yarım saat, bir saat, iki saat onunla uğraştık. Geldi köyümü dağıttı, arkadaşlarıma zarar verdi. Ne yapayım, ne, ne yapsaydım öldürmeyip? Ben sana başından söylemiştim. Demiştim ki benim hapishaneme onları sokma demiştim. Senin derdin ne?
Benim bir derdim yok Boralo. Ben seni uyarmıştım. Şimdi ise seninle çalışmayı bırakıyorum Boralo. Sen bizim anlaşmamızı iptal ettin.
Ulan asıl ben sana çalışmıyorum be, ben sana çalışmıyorum. Yalnız bu böyle kalmaz, bilgin olsun Teddy. Bana daha önce yaptıklarını unutmadım senin. Buradan sağ çıkabileceğini mi zannediyorsun?
Eğer bana zarar verirsen her şey daha kötü olur. Bıktım artık bunu söylemekten. Bana zarar verirsen yine geri gelirim Boralo. Anlaşma iptal. Zümrütlerimi en yakın şekilde dışarıya bırak. Askerlerim alacak. Gidiyorum ben. Ha bir de şu var. Eğer bana zarar vermeye kalkarsan sen bitersin Boralo.
Ha, biterim öyle mi? Biterim he? Biterim. Bekleriz Teddy. Zümrütleri geri alırsın aynen. Aynen zümrütleri geri alırsın. Haberin olsun, o zümrütleri sana geri vermeyeceğim. Söyleyeyim sana. Ne bakıyorsunuz lan size? Yürüyün gidin. Ne bakıyorsunuz? Yürüyün. Yürü Buğra, gidelim. Hadi gel. Gel Buğra. Manyağa bak dostlarım ya, görüyorsunuz mu? Normalde ben bunun işini bitirirdim de çok merak ediyorum. Ben ne yapacağını şu an çok merak ediyorum bana yani. Bakın normalde şu anda bunun işini bitirmem iki buçuk saniyemi falan alırdı. Yapmıyorum Buğra. İşini bitirmiyorum Buğra bunun, tamam mı? Bitirmeyeceğim dostlarım. Ben onu bana verdiği zümrütleri geri verirsem adım Bora değil. Aha bak şuraya yazıyorum. Adım Bora değil.
Bence de Boralo. Bundan korkmuyorum ben.
Bunun için bitiririz. Onu var ya yerim. Akşam pizza niyetine yerim onu ben.
Aynen öyle Buğra. Bakalım neler yapacak görelim dostlarım. Ben çok meraktayım yani şu anda. Gerçekten meraktayım. Neyse dostlarım, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Yarın neler olacak göreceksiniz. Videoya beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Soldaki videoyu izleyerek önceki bölüme gidebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü hikayenin bir öncesi de var. Sağdaki videoya tıklayarak da Boralo'daki kanalına gidebilirsiniz ve eğlence videomu izleyebilirsiniz. Katerina ile beraber sabahladık, sabahlama vlog yaptık. Birbirinden farklı challenge'lar yaptık. Sağdaki videoda o bu arada, onu da izleyebilirsiniz. Ya sağa ya da sola tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıkla, ya sağda ya da ya sağa tıkla ya sola tıkla ya sağa tıkla ya sola tıkla. Ben de şimdi sağ tarafa gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.